Silivri'nin en çok okunan haber sitesi silivriliyiz.com iyi seyirler diler.
Çiftimizin nikah şahitlerini nikah masasına davet ediyorum. Sayın İstanbul Milletvekili Tülay Kaynarca, İstanbul Milletvekili Sayın Feyzullah Kıyıklık, İstanbul Milletvekili Sayın Harun Karaca, İstanbul Milletvekili Sayın Halis Dalkılıç, İstanbul Milletvekili Sayın Aziz Babuşçu, Silivri Kaymakamı Sayın Faruk Bekarlar, Küçükçekmece Kaymakamı Sayın Harun Kaya, AK Parti İstanbul İl Başkanımız Sayın Selim Temurci ve Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Temel Karadeniz. Çiftimizin nikah akdini gerçekleştirmek üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş. Buyurun başkanım.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, iki güzel insanımız bundan sonraki yaşamlarında birlikte olmak kararı almışlar. Siz değerli dostlarıyla, milletvekillerimizle, il başkanlarımızla, başkanlarımızla, mülki idare amirlerimizle beraber bu güzelliği paylaşıyorlar.
Tabii insanların hayatlarında dönüm noktaları vardır. Bu da böyle bir dönüm noktası. Dileriz ki bundan sonraki yaşamları hep mutluluklarla dolu olsun ve darısı yuva kurmak isteyenlerin başına olsun deriz. Dilek Hanım bizim siyasi partimizde önemli hizmetler vermiş, bizi Silivri'de temsil etmiş, görev yapmış değerli kardeşimiz. Ben de özellikle böyle bu mutlu günde olmak istedim. Bizim için de büyük bir onur ve şeref. Sizler mutlu bir yuva kurmak için Küçükçekmece Belediye'mize müracaat ettiniz. Evlenmenizde yasal bir sakınca olmadığı anlaşıldı. Şimdi de saygıdeğer resmi şahitlerimiz huzurunda bu kararınızı yenilemenizi istiyoruz. Saygıdeğer Dilek Demiral hanımefendi, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi arzu ve isteğinizle Sayın Samet Öney Beyefendi ile bir ömür mutluluğa hazır mısınız? Kabul ediyor musunuz bu evliliği ve eşliği?
Sonsuza kadar evet, kabul ediyorum.
Siz de Sayın Samet Öney Beyefendi, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan siz de kendi arzu ve isteğinizle Sayın Dilek Demiral Hanımefendi ile bir ömür mutluluğa hazır mısınız ve bu evliliği kabul ediyor musunuz?
Allah'ın izniyle, sağlıkla evet diyorum.
Teşekkür ediyorum. Efendim, şahitlerimiz burada. Kendilerine de mikrofon takdim ediyoruz ve çiftlerin sözlü beyanlarına şahitlik ediyorlar. Buyurun efendim.
Şahitlik ediyorum. Rabbim iki cihan saadeti nasip etsin inşallah.
Şahit oldum. Allah mesut bahtiyar etsin.
Ben de şahidim, tebrik ediyorum.
Şahit oldum, Allah mübarek etsin.
Şahit oldum, Allah hayırlı mübarek eylesin.
Şahit oldum, Allah mesut etsin.
Şahit oldum, Allah mesut etsin.
Şahit oldum, Allah hayırlı eylesin. Şahit oldum, Allah bereketli, mutlu bir evlilik, hayat nasip etsin.
Evet, bu dilek ve temennilere amin diyerek bu kadar kavi şahitler huzurundaki nikah akdinin defterini imzalıyoruz. Buyurunuz efendim. Bu arada aile büyükleri arzu ederlerse buraya bu sahnede iz bırakmak üzere gelebilirler.
Dileğimiz, temennimiz vatanımıza, milletimize, bayrağımıza ve değerlerimize sahip ve sadık nesiller yetiştirmeleri inşallah. Ve tüm güzelliklerin kendilerinde olmaları iki cihan saadeti dileyerek aile cüzdanı nakit belgesini il başkanıma ama ondan önce bütün şahitlerimize birkaç şey söyleyeceklerse mikrofonu takdim ediyorum. Milletvekillerimiz başta olmak üzere. Buyurun.
Evet Dilek Başkan, maşallah ilçe başkanlığınızdaki gayretinizi, samimi çalışmalarınıza hep şahit olduk. İl başkan yardımcısı iken bugün de mutluluğunuza şahit oluyoruz. Allah iki cihan saadeti versin diyor. Tekrar mutluluklar diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah hayırlı uğurlu etsin öncelikle. Ben tabii bir abla gibi de hissediyorum ve Feyyaz amcanın ruhu şad olsun diyorum. Nebahat anacığımızı, Belek kardeşimle ve ailemize katılan Samet Bey'le birlikte huzurlu bir yaşam diliyorum. Kardeşliğine, fedakarlığına şahitlik ettim bugüne kadar. Şimdi de nikah şahidi olmaktan çok mutlu olduğumu ifade ediyorum. Rabbim ömür boyu mutluluklar diliyorum size.
Efendim, Dilek Hanım'ı önce Allah'a sonra size emanet ediyoruz. Allah mutluluğunuzu daim eylesin. Rabbim yüzünüzü hep güldürsün.
Şimdi Harun Bey'den sonra sözü alınca orada pek çok o siyaset duayenini hizaya koydu. Onun için benim size tavsiyem itaat edin, rahat edin. Tamam? Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
İki cihanda bahtiyar, bir yastıkta ihtiyar olun inşallah.
Ben eniştemize bir tavsiyem var. Daima özür dilemeyi ve teşekkür etmeyi bil. Kadınlarımız hiçbir zaman yanlış yapmazlar. Hata da etmezler. Bunu unutmazsan hayat.
Sevgi ve saygıyla dolu bir mutlu ömür diliyorum. İnşallah bugünkü mutluluğunuz ömrünüzün sonuna kadar birlikte el ele devam etsin. Allah hayırlı uğurlu etsin.